Selam YouTube, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız arkadaşlar. Bugün hayatta kalmaya çalışacağız. Birinci bölümümüze hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah uzun bir seri olur. Bazen crash yaşayabilirim bu kaydedeceğim dolayı. Bayağı düştü lan, bu ne? Bir kırayım dedim. Neyse, elimizde bir haritamız var. Şu haritayı oluşturayım. Bu bizim kaybolmamamızı sağlayacak tek şey.
Yok amına.
Bir de şurada koordinat falan var. 100 gün boyunca hayatta kalma diye başladım ama bu 100 günü geçecek. Oh, bayağı düşüyor lan. Ya Java'da böyle keşke animasyon olsa ya. Bunda animasyondan çok iyi. Ben Java oyuncusuyum normalde. Telefondan Java oynarım. Ama işte bu da kayıt alamadığım için sıkıntı oluyor kayıt alırken. O yüzden mobil versiyondayız. Şuradan ben birazcık ağaç kasayım. Siz de orada abone olmayı unutmayın. Bu içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Odun önemli, bayağı önemli odun. Şunu kırayım. Dur dur dur, aman diyeyim. Şunu kır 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 kır. Belki ileride mod falan kurarım bunda. Mesela Falling Tree modu falan var galiba Java'da. Ne, Tree Capitator mu diyordu buna, neydi? Ağaçları bir vuruşta götürürüz. Ben şuradan dur. Şöyle birazcık şey yapalım. Bir, iki. Ya çok yavaş bu ya. Neyse. Alışacağız. Şimdi kendimize bir tane kazma yapalım. Şöyle bir kazma. Kazma yapsam yeter herhalde bana. Neyse. Sen üstüme gel benim. Bir de abi aşırı kömür lazım. Merak etmeyin arkadaşlar, sıkıcı yerleri keseceğiz. Ev yaparken hızlandıracağım. Ama bu bölüm ev yapacağımızı zannetmiyorum hiç. Bayağı çünkü ihtiyacımız olan bir sürü şey var. Şuraya kurulayım bir. Önce balta. Sonra bu. Lan ne yapıyorsun bu? Sonra kazma. Kılıç. Bir daha kürek. Tamam, full devamı yaptık kendimize şu anda. Atabiliriz onu. Toprakları şuraya koyalım. Şimdi bunu yanlış yapmışım ya. Şunu at şuraya gitsin. Merhaba koyun kardeş. Gel bakalım buraya. Bir. Bana yatak lazım çünkü geceleri atmamız lazım. Yoksa sıkıntı olacak bizim için geceler. Başka koyun var mı?
Abim.
Biraz da yemek toplayayım ben buradan. Acilen iki koyun daha lazım. Veya örümcek lazım. Fark etmez. Abi o kadar geziyorum. Bir koyuna da rastlamadım. Bir tane koyun dahi bulamadım. Biraz daha gezineyim bakalım. Şarjım da bitiyor. Evet. Bana hızlı bir şekilde koyun lazım. Allah Allah. Ya koyun yok arkadaşlar. Koskoca haritayı geziyoruz. Bir tane koyun bulmak imkansız. Oyun çok şu an kayıttan da çöküyor.
Anne değil mi?
Abi çökme ya. Bir çöküyor bari. Mobil versiyon çökmesin bari. Lan kuş var dur. Çıkar mı lan acaba? Bir dost alalım yanımıza. Hadi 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 çıkarsın. Ha çıkmış lan.
Ben dinlendim
Çok iyi.
Bak dinlendim.
Ver bana. Tarla işten sonra girişeceğiz zaten.
Kulaklıklar dinlendim.
Ha yetmedi mi? Çok paracı çıktı. Paracı diyorum dur pardon. Çok cimri çıktı bu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Para, aç gözlü. Al. Heh, gel bakalım sen omuzuma benim. Senin yerin benim omuzum.
Yok amına.
Ne oluyor lan? Bu ses ne? Gurr, gurr. Aha koyun. Aha vallahi koyun buldum. Vallahi de koyun. Bu ses ne arkadaşlar? Böyle değişik değişik zombi sesleri geliyor. Oyun bilgimiz var yani. Oynamayı bilmiyor değiliz. Ya bir dur. Ya abi. Şey çıkmam lazım benim. Benim buraya çıkmam lazım. Lan dur. Telefon çok zor oynanıyor ya. Mobil versiyonda. Telefonda değil de mobil versiyonda çok zor oynanıyor. Koyun. Koyun ben geldim. Gel lan buraya. Al. Bana o et değil yün lazım. Abi bütün günümüzü yün için geçirdik ya. Abi bu sesler ne böyle ya? Böyle uğultu muğultu sesleri geliyor. Bu kesin zombi bebek sesi. Yani çocuk zombinin sesi. Çünkü <laughs> değişik bir ses. Neyse yürü yürü yürü. Allah. Ölmeyelim. Aman ölmeyelim. Envanteri koruma var ama olsun. Bana gece olmadan koyun lazım. Hadi bakalım koyun. Şunları topladım mı ya? Hadi toplayalım bak. 6. Hoppa. Hadi bakalım gitme vakti. Koyun lazım bana.
Abi şöyle ben gerekse sileceğim zaten ya, sıkıntı yok. Hiçbir yerde koyun olmaz be ya. Of. Arkadaşlar hiçbir yerde koyun yok. İki tane koyun bulduk. Üçüncüyü bulamadık daha. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Şş. Burada bir tavuk gördünüz mü? Şş, sana diyorum. Görmediysen ölürsün. Şş. Koyun gördün mü lan burada? Hiç mi koyun olmaz arkadaşlar? Düz git. Nasıl lan o tekerleme? Düz gittim, düz gittim, düz gittim miydi? Öyle bir şey de vardı lan. Hakikaten öyle bir şey vardı. Bir tekerleme vardı. Tekerlemeyi unuttum şu an bayağı bir. Aklıma gelmiyor. Gelmiyor. Aklıma gelmiyor şu anda. Ve gece oldu. Malumunuz zombiler bizi bir güzel masaya doğru, bir yere doğru domaltıp derken o ne? Orada bir biyom var. Güzel bir biyom benziyor. Abi çöle geldik lan. Çölde koyun olma ihtimali yüzde kaçtır? 0. Abi çok karanlık. Bir parlaklığı açalım. Ben yine görmüyorum ama. Şu perdeyi çekeyim ben şuradan ya. Ve orada bizi bir karşılayan kankimiz var. Kanki hoş geldin. Hop, adınız soyadınız? Zombi. Allah belanı versin seni ya. Allah seni. Oo.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Burası Şampiyonlar Ligi oldu. Eren abi yukarıda. Creeper da yukarıda. Allah. Lan papağanımdan ne istediniz benim şerefsizler? Papağanımı niye öldürdünüz? Evet. Esala. Ruhumuza El Fatiha arkadaşlar. Steve diye bir bu kardeşinizi nasıl bilirdiniz? Nasıl bildiniz bu kardeşinizi? Arkamda Şampiyonlar Ligi kovalıyor beni. Allah. Evet. Oyun gitti arkadaşlar. Esara. Bu oyun
Adam öldü amına koyayım.
envanter kuruluma ilk çıkmış. Yoksa envanter gidiyordu. Ha benim papağanım vardı ya. Benim dertleştiğim papağanım. Olsun. Olsun. Sıkıntı değil. Bana koyun lazım abi. Acilen küçük gece atlamam lazım. Biliyorsunuz Minecraft'ta ilk gece çok zor geçer. Çünkü yaratıklara karşı güçsüzsünüz. Kalkan yok.
Tabi mobil versiyonda kalkan olsa bir kurtarmaz da. Abi bir de bir salar mısın? Lütfen. Bir de bir salın. Arkadaşlar
Ya sen geri zekalı mısın?
bu da biliyor muydunuz? Bir zombiye vurduğunuzda çevresindeki bütün zombileri size doğru çağırır. Bilmeyenler için güzel bilgi. Creeper mı? Gel lan. Bu dakikadan sonra kimseden korkmuyoruz. Bu dakikadan sonra kimseden korkmuyoruz canlar. Alayına rest. Yapıştır. Yürü yürü yürü. Bana coin lazım. Abi öyle kötü bir yerde ve öyle güzel ve öyle kötü bir yerde doğmuşuz ki. Ne coin bulabiliyoruz ne bir şey.
Kulaklar.
Yürüyün lan köyünüze. Şerefsizler. Buraya mı buldunuz mesken tutacak? Sen hayırdır oğlum la? Sen hayırdır lan? He? Bak söyle. Evet. Bu gece kaç kere öldüğümüz belli değil arkadaşlar videoda.
Bak mavi,
Ama ben bir gün güçleneceğim. Hepsinin içinden geçeceğim. Görün.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben bir koyun bulayım da. Gerisi teferruat artık. Uyuyacağız bir daha.
Mavi ben
Yürü lan. Şerefsiz.
Yürü Ömer.
Bundan sonra Creeper'lar benim en ezeli düşmanım. Çünkü benim papağanımı öldürdüler. Ulan zırh mı giymiş lan o? Gel lan buraya. Sen zırh mı giyersin lan bana karşı? Bakın kaç tane zombi topladı buraya. Şimdi keşke harita modu olsaydı bunda ya. Direkt etrafındakileri görürdüm. Bir iki. Aa düştü lan, düşürdü. Düşürdü lan, düşürdü. Abi dur düşürdü, bekle. Donma oyun.
A few moments later.
Aha. Asıl asıl hop. Evet. Bu kardeşinizi nasıl büyüyeceğiz? Abi yeter artık. Ölmek istemiyorum. Önden sarı gelsin. Sarı civciv gelsin önden. Ya et mi düştü gide gide ya? Çürük et mi düştü? Ben niye eğiliyorum? Abi koyun lazım lan. Ben ölmeye doyamadım biliyor musunuz? Yine.
Ey başaramadım.
Galiba arkadaşlar biz bu videoda ölüm rekorumuzu kırdık. O kadar diyeyim size.
Yemeğe gidiyoruz.
Aa, Xpo.
Yemeğe ne diyoruz? Yemeğe.
Hop hop.
Yemeğe ne diyoruz? Yemeğe.
Gel Creeper.
Biz yemeğe gidiyoruz.
Hop bam.
Yemeğe. Yemeğe ne diyoruz?
Oho, uçuş vakti.
Yemeğe.
Creeper.
Diyoruz. Yemeğe.
Vur şunları Creeper, dur.
Yemeğe diyoruz.
Yeme.
Gelme, döverim.
Yemek
Bak tersi pistir ama sen gelme. Sen gelme. Sen çok hızlı koşuyorsun. Çok kötüsün. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç lan, araya al beni.
yemek yiyeceğiz.
Brothers yapacaklar bana.
Yeme.
Yürü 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 yürü. Ya zombimde nedir ya? Bırak peşimi. Bırak bırak bırak. Sabah olsun artık. Sabah sabah sabah.
Yemeğe yiyeceğiz.
Ölmek istemiyorum.
Yeme.
Ölmek istemiyorum. Geliyor mu manyak hala? Vallahi geliyor hala. Bak ben sana göre değilim.
Yemeğini
Bırak peşimi benim. Bırak. Bırak. Ama bak aha. Bir şey bok yediğimizin resmidir bu. Lan ne bu dünyanın şekli ya? Kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Abi çok zor çekeceğiz.
Yemeğini yiyeceğiz. Yeme.
Bu manyak benim peşimi bıraktı herhalde. Unuttu beni. Ya. Ebelemece oynuyorduk ya.
Yiyeceğiz. Yeme.
Te nerede? Hadi öldür. Öldür, rahatla. İşin rahatla. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videoda artık yine kendimize yatak yaparız. Bir de base yaparız. Ve ondan sonra madenciliğe başlarız. Bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.